Değerli takipçilerimiz, bugünkü misafirimiz Başköy köyümüzden Boboli. Boboli ile bir söyleşi yapmak istiyoruz. Boboli, seni dinliyoruz.
He, aynen öyle. Yap bakalım.
Nasılsın, iyisin mi?
Elhamdülillah, Allah şükür.
Allah daha iyi etsin. Yaş kaç Boboli?
Bilmem, ben de bilmiyorum onu.
Nasıl bilmişsin ya? İnsan yaşını bilmez mi?
53 yaşında.
53. Yani benden 5 yaş büyüksün. Sen benim abimsin.
Değil mi? Allah Allah. Ben senden biraz büyüğüm canım.
Nasıl bildi? Biraz değil, 5 yaş Boboli.
Değil mi? Görüyor musun benim şeyimi? Ha, neydi onun ismi?
Nedir?
Taksici neydi o adamın ismi ya?
He.
Eşek korsak mı? Çağırdığıma öldürür işte, öldürür işte. Nereye oğlum?
Nasıl Boboli, hayat nasıl?
Öyle idare ediyor.
İdare eder.
Anlat anlat.
Ben seni dinliyorum. Sen güzel vaaz ettiğini söylediler. Biraz vaaz yapar mısın bize?
Bilmem vaaz
Anlat bir şeyler ya. Boboli? Sigara var mı?
Aleykümselam.
Boboli, sigara var mı? Bıraktın mı? En iyisi. Haftada kaç gün iniyorsun çarşıya? Boboli. Boboli, bana küstün mü? Konuşmaz mısın benden? <laughs> Boboli bana küstü.